Yani çok önemli oyuncularımız eksik olduğu bir maçta, derbi maçında bana göre şu ana kadar oynadığımız en iyi maçlardan bir tanesi. Kim ne derse desin. Oyunun başlangıcı, her şeyle beraber çok çok iyi bir maç. Yediğimiz goller var. Yediğimiz gollerde tamamıyla çalıştığımız ama maalesef doğru konumlanmadığımız anlar ikisi de. Ama bazen böyle şeyler oluyor. Hiç beklemediğimiz bir skorla oyun başlangıcı, ilk bölümü. Sonrasında geri dönmek, kırmızı kart ki bana göre ilk pozisyon da aynı, hemen hemen aynı. Serdar'a yapılan pozisyon aynı, bilek üstü. O da kırmızı kart olabilir. Sonrasında tamamen Beşiktaş'ın savunduğu Trabzonspor'un hücum organizasyonu sadece sol, yani Zubi'nin tarafından yapabildiğimiz bir karşılaşma oldu. Kazanabilirdik de ama bu tip maçları geri dönmek çok çok önemli, çok değerli. Hiç bozulmadan rakibimize yanılmıyorsam bir veya iki tane geçiş ki onu da vermememiz lazım. O da çok büyük hatalar. Çalıştığımız şeylerden bugün gol yedik açıkçası. Onu söyleyeyim. En çekindiğim şey duran toplu sayılarından dolayı ama genel hatlarıyla coşku, taraftarımıza bıraktığımız iz, duygu, izleyenlere bıraktığımız duygu gayet olumlu. Benim açımdan da çok olumlu bir maç.
Evet, soru varsa alabilirim. Buyurun. Kendinizi tanıtarak.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Hocam, yediğimiz gollerde, Trabzonspor'un yemiş olduğu gollerde konumlamanın çok önemli olduğuna vurgu yaptınız. Bu konumlamada sıkıntılar zaman zaman da oluyor. Orada alan ve adam paylaşımında önde atak sonlandıramamak gibi bir sıkıntısı var mı Trabzonspor? Bunun onunla bir bağlantısı var mı? Teşekkür ediyorum.
Güzel bir soru, teşekkür ederim. Tabii ki var. Tabii oyuncuların isimlerini vererek değil bu konuları konuşurken herkes nerede ne olması gerektiğini biliyor. Ki yediğimiz iki gol kabul edemeyiz bunu. Oyuncular da kabul etmez, onu söyleyeyim. Söylediğiniz konu başka bir konu. Yani geçiş savunması dediğimiz top bizdeyken kaptırdığımız durumlar zaten. Aynı o söylediğiniz. Son haftalarda fena yapmıyoruz. Yani sonuçlandırmamız en azından out, corner gibi, şut gibi sonuçlandırmamız fena değil ama o dediğiniz durum bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi. Yaklaşık hemen hemen 2-3 aydır geçiş savunması çalışıyoruz ama oyuncuların kendi bireysel bazen alışkanlıkları var. Bir şey olmaz dediği anlar var. Bir an işte. Bugün yakalandık onlar açıkçası. Yanılmıyorsam Bir tanesi aslında geçiş değil, bir tanesi Mustafa'nın olduğu bölgeden orta yapıldı. Top kafa vuruldu. Ortadaki bir topa herhangi bir oyuncumuz devam etse, kafaya çıksa öyle bir şey olması çok zor. İkincisi tamamıyla geçiş. Merkez oynanan adamı bırakıp alanda kalıp merkez oynanan top yansıtılan kenara ve oradan gelirken durumlarımız çok net. Bekin durumu net, altının durumları çok net. Beklemediğimiz bir durum değil ama gelmedi. Bugün yapmadık onu. Yapmayınca da golü yedik. Dolayısıyla o geçiş hücumu söylediğiniz gibi 3. bölgede sonuçlandıramazsanız ki problemlerimizden bir tanesi bu. Bunun için de çözüm konumlanma. Konumlanma da sadece tek başına yeterli değil. Bir tanesi ya sonuçlandıracaksınız, konumlandınız. Evet konumlandık ama etkin olacaksınız. Şimdi o etkinlik bazen maçın öncesinde de söylediğim gibi Beşiktaş gibi büyük kulüpler, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerde yetenekli oyuncuların o anlarda birebir hep kafanızda veya ikiye bir kafanızda o topu kazanma şansınız olabilir ama bu oyuncular iyi oyuncular. Dolayısıyla onu her zaman kapatmak mümkün olmuyor. O anları vermemek için önce sonuçlandırmanız gerekiyor. Çok doğru.
Tuğba Hacıbayramoğlu. Hocam Muçi Beşiktaş'ta çok istenilen performans gösterememişti. Trabzonspor'da da son haftalarda her maçta da gol atıyor. Siz neyi farklı yaptınız o oyuncuyla ilgili? Ya da düşünüyorsunuz neyi farklı yaptığınızı? Bir de satın alma opsiyonunu kullanmayı düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Muçi ile ilgili özellikle bugünkü yine performansı sadece bir pozisyondan söylersem yeterli. Geçiş yakalandığımızda Jurasek miydi? Jurasek'in topuna Muçi'nin konumlanıp yani en uzaktaki oyunculardan bir tanesiydi ve oraya geldi. Fiziksel olarak, istek olarak Muçi bize her şeyini verdi, veriyoruz. Vermeye de devam edecek. Biz ona ne yaptık? Belki yani bunu nasıl söyleyeyim? Bizim oyunumuz çok net. Opsiyonlar net. Olması gereken yerler net. Her şey net. Futbolu tanımlama şeklim biraz daha farklı. Belki orada rahat etti. Aile olarak Muçi veya bir başkası için burada çok güvenlikli alan var. Oyuncuların ona karşı olan duygusu var. Bizim var. Dolayısıyla hepsini bunları toplayabiliriz ama bunu tam manasıyla Muçi her maç gol atıyor. Onu Muçi'ye sormak lazım. Ama atmasını da bekliyoruz açıkçası. Atması, attırması. Bugün hatta bir iki tane de atabilirdi. Çok güzel şutlar attı. Olmadı. <clears throat> Biz ondan hep böyle performanslar bekliyoruz açıkçası.
Tuncay Yakut, Haber 61. Hocam, ikinci yarının büyük bir bölümü 18'in içerisinde oynadığınız bir futbol alanına dönüştü ve özellikle final paslarında, dikine oyunda Trabzonspor'un dik paslarda, yani final paslarında sıkıntı yaşadığı bir ortamı da yaşamış olduk. 10 kişi rakibe karşı ilk kez belki de Trabzonspor bu kadar etkin görüntü verdi. İkinci sorum ise 7 dakika.
Başka 10 kişiye karşı oynadık mı? Ha, Başakşehir. O da aynıydı hemen hemen. <clears throat>
İkinci sorum ise maçın 7 dakika uzanması. Az önce siz de ifade ettiniz. 6. dakikada Orkun Kökçü'nün direkt kırmızı kartı. Siz de zaten oyunun sonuna eklenilen o süreye de isyan ettiniz. Genel anlamda hakemi nasıl değerlendirecek Fatih Hoca? Teşekkürler.
Şimdi 3. bölgede kalabalık savunmaya karşı oynarken ne yapabilirsiniz? Ki ben özellikle çok bağırdım, uzak orta istemiyorum diye. Çünkü Onuachu olsa bu kabul edilebilir ama Onuachu yok ki bizim ikinci yarı açıkçası çok risk alarak başladım. Çok net söyleyeyim bunu. 3-1, 2-4 gibi başladık, onu da söyleyeyim. Böyle de devam ettik. O riski aldık ve tuttu da. Bizim şu an sorunumuz, sezon ilk devresi bitiyor. Kenarlarımızın daha etkin olması. Şut, pas, işte overlap dediğimiz kenar hücumları. Buraları daha iyi kullanmamız lazım. Onuachu'nun olmayışı tabii oyun şablonunda etkinlik açısından tabii önemli bizim için. Ama oynayan arkadaşların hepsi de gayet elinden gelen her şeyi yaptılar. Ki bugün mesela konumlanmadan dolayı çok fazla şut atma şansımız oldu. Ama hakemle ilgili görüşlerim de şu. Özellikle o ilk pozisyon. Şimdi gelirken izledim. Yani kırmızı kartı ben görmedim açıkçası. Niye, ne, acaba ne diye durdurdu diye izledim. İkisi de aynı yere hemen hemen gördüğüm o. Yani bileğin üstü, bileğin üstü ve yapışma noktasına aynı şekilde geliyor. Biri kırmızı kart, biri değil. Allah'a çok şükür. Bakın 11-11 gitse 2-0, 3-1 çok kolay gözükmüyor. Çok kolay gözükmüyor çünkü risk almak zorundaydık. Çok zor bir karşılaşma diye bekliyordum ben. Ki aynı bunları düşünerekten ama 10 kişi kaldıktan sonra açıkçası hiç dağılmadan sabırlı, ısrar ede ede tabii ki eksikler var bizim.
Bak tekrar söylüyorum yani bugün özellikle sadece Zubi tarafından evet, kenarda Zubi tarafına Cihan'ı koyabilirdim. Başka da oraya koyacağım çok oyuncu yoktu. Mustafa ikinci yarı orada değerlendirdik. Tüm bunları düşündüğünüzde bence gayet keyifli bir maç oldu ama kazanmamız lazım. Evet ama tüm bu maçta yaşananlardan sonra geri dönüş, 3-1'den geri dönüş gayet olumlu.
Hocam iyi akşamlar. Ümit Genç, Sözcü Gazetesi. Devreye gelmemize bir maç kaldı ve Trabzonspor bugün zirvenin ortağı. Size göre devre arasında Trabzonspor'un hangi eksik bölgelerine bir oyuncu takviyesi yapılırsa Trabzonspor daha iddialı konuma gelir? Size göre eksik olan bölgeler neresidir? Teşekkür ederim.
Eksik olan bölgeler çok net. Alternatifleri, şunları bunları düşünün. Bu sayı artabilir. Ama tabii herkes şöyle düşünüyor herhalde. Yani mevcuttan daha iyisi, gelecek tam istediğimiz gibi oynayacak falan. Böyle bir şey yok. Ya bu kolay bir şey değil yani. Yani kenar alalım, alalım. Stoper alalım, alalım. Bek alternatif alalım. Alalım. Kim veriyor bize mesela mevcut olanlardan çok daha iyisini nasıl alacağız? Kolay gözükmüyor. Benim de söylediğim şu. Devre arasında iyi oyuncu olması da yeterli değil, onu da söyleyeyim. Sadece iyi oyuncu olması yeterli değil. İçerideki durumu bozacak karakteristik özelliğe sahip biri varsa benim için bu daha önemli. Dolayısıyla şu an bizim içeride oyuncularımızın %100 hepsi harika, mükemmel falan değil. Onu da söyleyeyim yani. İçeride sorun olabilecek şey var. Var, onu da söylüyorum ben size. Çok az. Diğerlerinden çok çok daha az. Diğer takımlardan çok çok daha az. Ama bize gelip geldiğinde bir devrede bize gerçekten katkı verebileceğine inandığımız oyuncu. Şimdi bunun kalitesini de az buçuk hepimiz düşünebiliyoruz. Dolayısıyla bunu böyle bence yani araştırıyoruz ama çok istediğimiz gibi bulabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Net söyleyeyim. Belki içeriden, lig içerisinden değerlendirmemiz gereken oyuncular olabilir. Bilmiyorum. Kimse de iyi oyuncusunu vereceğini de düşünmüyorum ama şu ana kadar izlediğimiz şu olsun, şu bize %100 kesinlikle katkı yapar dediğimiz, bakın öyle bir oyuncu yok. Yani bu maçlar oynarken bize scout'un, başkanımızın aynı sezon başındaki gibi oyuncular atılıyor. Biz izliyoruz, biz tavsiye ediyoruz, biz bazen bu iyi diyoruz, olabilir mi, olamaz mı gibi. Şu ana kadar bu gelecek bize dediğimiz bir isim yok. Bir stoper mevkiinde bir oyuncu var. Onu da zannediyorum olabilirliği zor gözüküyor.
Onun haricinde beklediğimiz, beğendiğimiz oyuncular var ama maliyetleri çok. Dediğim gibi biz mevcut olanlarla eğer devam edeceksek aynı bu şekilde devam edeceğiz. Ama çok iyi bir oyuncu bulduk. İki tane oyuncu bulduk. Yoksa mevkisi olarak herkesin, yani burada oturup konuşsak hepsimiz çok net karar verebileceğimiz belli yani. Dolayısıyla orada problem yok. Orada bir soru işareti yok. Netlik çok net orası. Alabilirliğimiz ve aldığımızda bize katkı ne kadar yapar? Bu da kolay gözükmüyor. Ve bu yayında da söyledim. Şimdi kupa maçı var, sakatlar var, milli takıma giden oyuncular var. İkisi de bizim için çok çok değerli oyuncu. Şimdi bunlar da yok. Bu arada var, yanılmıyorsam Süper Kupa inşallah final oynarsak 2, 3, 4, 5 maça yakın maç var. Bu arada şimdi bu süreç bizim için kritik. Şu ana kadar hamdolsun çok çok iyi geldik. Devam etmek zorundayız. Yani ekstra bir durum, çok iyi oyuncu, maliyet uygun, evet. Haricinde mevcutlarla devam etmek zorundayız. O yüzden kolay değil diyorum ya.
<clears throat> Haberanlı.com Turgay Beşyıldız. Hocam benim iki sorum var. Birincisi az önce Sergen Hocam kendisine burada bir soru yöneltildi. O soruya cevaben şunu söyledi. Muçi Trabzonspor'a iyi uyum sağladı ama biz Muçi'yi kadromuzda düşünmüyoruz. Bu cümleye bir nokta koymak ister misiniz? İkincisi Onana son haftalarda demeyeceğim, geldiğinden beri kalede diye libero oynamaya başladı neredeyse. Acaba bu konuda Premier Lig'in de sıkıntıları oldu bazı maçlarda. Aynı şeyi yine Trabzonspor'un da burada yaşamaması için bu kaleciyi de bu konuda acaba bir uyarma konusu olabilir mi? Teşekkürler.
Sergen abi futbol camiasını sevdiğim abilerimizden biri. Muçi bende var. Şimdi ama yine zaman, performans, sağlık, sakatlık gibi etkenler çok önemli. Uyum sağlaması sadece uyum sağlaması değil. Bu sadece benim istememle de olacak bir şey değil ama sezonun sonunu Muçi'den şu ana kadar yaptığının devamını bekliyoruz, istiyoruz. Bize bunu da verecek. Diğer konu önemli. 2 haftadır o bu hemen hemen. Ve çok sevdiğimiz bir oyuncumuz, çok güvendiğimiz bir oyuncu, çok isim olarak da büyük. Andrei. Maçta da çok uyardım onu. Geçen maçta da uyardım, bu maçta da uyardım.
Biz spontane oynamıyoruz. Bunu Andrei de bilecek, biliyor. Bazen o konuda yardımı gerçekten oluyor. Çünkü top ayağındayken ciddi manada o konuda çok, yani dünyada en iyilerden bir tanesi. Ama futbol, anlar, her şeyiyle beraber çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Bakın maç bir haftadır şutör, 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 şutör. Çerni, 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 Çerni. İki tane gol yedik. Bu oyun çok ciddi bir oyun. Herkes özelinde söylüyorum. Anlar çok önemli. Anları da hocalara bırakmayın. Bak. Anların bazı durumları var. O durumlarda hoca size gösterir, anlatır, tekrar eder, tekrar eder, tekrar eder. Bunları yapmak zorundasınız. Savunma, savunma. Prensip olarak bunları bilmek zorundasınız. Bizim konumlanmamız top ayağımızdayken de belli, top rakipteyken de belli, çok net. Bunu bir iki pozisyonda Onana özelinde top bizdeyken ki bu baskı yapmadılar. Geçen hafta daha bence riskli iki tane yaptı. O bazen şöyle olabiliyor. Tabii o baskıyı kırıyor. Rakibin psikolojik olarak bir kırgınlığı oluyor fakat Allah muhafaza. Yani orada yapılacak bir hatadan sonra tam tersi de olabilir. O konuda çok özgüveni var. Biz özgüveninden dolayı çok memnunuz ama dediğim gibi bizim konumlanmamız var. Biz spontane oynamıyoruz.
Kuzey Ekspres Selay Saykal. Hocam, Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın.
Mikrofon biraz daha yaklaştırır mısın?
Selay Saykal, Kuzey Ekspres. Hocam, Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın bugün sahadaki oyunu bir oyundan ziyade tiyatro olarak değerlendirdi hakem kararları konusunda. Siz bu görüşe karşı ne dersiniz hocam? Gerçekten sahada bir tiyatro mu vardı yoksa sadece basit hakem hataları mıydı?
Aslında tabii Sergen abinin söylediği üzerine değil, büyüğümüzdür. Aslında ben futbolu bir tiyatro derim zaten. Futbolu tanımlarsam tiyatro derim. Yani bütün her şeyiyle beraber konumlandırırken, rakibi hareket ettirirken, duran toplarda, kornerlerde hepsi bir tiyatrodur. Benim tanımımda futbolun karşılığında tiyatro doğru. Ama Sergen abi ne söylemek istedi? O herkesin malumu. Aslında orada futbolu konuşabildiğimiz anlar çoğalırsa bu herkes için iyi olur. Hakemlerin bugün bakın hakemlerle ilgili ben de aynı şeyi söylüyorum bakın. İki tane aynı pozisyon var, bir tane kırmızı kart var. Ya ikisi değil, ya ikisi kırmızı kart. Aynı yere aynı şekilde.
Bizim de maçın içerisinde hissettiğimiz şeyler var. Bugün belki Beşiktaş istedi, bilmiyorum. Ama öyle bir maç oynamadık. Oyunun üzerinden bir şey konuşabilirsek o bence daha değerli olur. Burada taraftara, hepimiz için söylüyorum, birine cevap olarak asla değil. Ki Sergen abi de benim gibi bir insan, yani ne düşünüyorsa onu söyleyen bir insan. Ondan bağımsız söylüyorum. Kalabalıklar ne der acaba? Sosyal medya ne der acaba? İşte o ne der acaba? Basın ne der acaba? Ben de futbol ne der acaba diyorum. Bugün onlar açısından psikolojik olarak durumsal çok değerli, çok kritik bir maçtı. Bizim için de yani kazansaydık nasip olmadı. Kazansaydık alt tarafla ilgili biraz daha psikolojik olarak rahat olacaktı. Çünkü söyledim. Hem takım kadromuz açısından ve yaşayacağımız süreç açısından sorunlarımız var bizim. Dolayısıyla o sorunları aza indirmek için bu maçtaki 3 puan çok değerliydi. Ama 3-1 geriden 10 kişi kalmış bir rakip Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Dönebilmek çok değerliydi. Başka soru var mı?
Evet hocam, süremiz
Bir soru daha varmış. <laughs> Ablanın bir sorusu daha varmış.
neyi?
Bir sorum daha vardı. Hocam, uzun bir zamandan sonra bugün
Ama soruyu alamıyoruz. Süremiz doldu.
Abla sorsun ya, abla sorsun ya. Bir soru daha.
Alabilir miyiz?
Sorsun abla bir tane daha bize bir şey sorsun.
Sorsun.
Hocam, kapalı gişeydi bugün. Bugün kapalı gişeydi maç. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz taraftar desteği için?
9 ay oldu, ilk defa çok güzel bir ambiyansla bir maç oynadık. Bugün iyi oynadık dediğim, olumlu şeyleri daha fazla söylediğim, cümleler kurduğum bir maçtan sonra bu ambiyansın çok büyük etkisi var. Oyuncularımın birçoğunun yorgunluktan başını öne eğebilmesini işte taraftarımızın bu ambiyansı sağlıyor. Dolayısıyla onlara kupa maçında da ihtiyacımız var. Söyledim, süreci anlatıyorum, takımımı anlatıyorum, durumu anlatıyorum. Bunlara ihtiyacımız var. Alkışa ihtiyacımız var, desteğe ihtiyacımız var. Şu ana kadar çünkü bunu söylemem lazım. Umudu yeşerten, hiç beklenmedik, umudu yeşerten bir takımdan bahsediyoruz. Yani bunu bu çocuklar beceriyorlar. Bunu yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Eksiklerimiz var mı? Çok var. Onu biz de biliyoruz. Ama taraftarlarımıza teşekkür ederim. Keşke 3 puan olsaydı ama bence gene olumlu tarafından bakılacak bir geceyle bugünü kapatıyoruz. İnşallah çarşamba günü kupada devam.